İyi akşamlar.
Engellemişsin beni.
Engelledim. Bir daha buraya gelirsen buradan da engellerim.
Komisyonlar iyi mi sizde? Alsat mı yapıyorsunuz siz? Yağmur şerefsizim.
Onu biliyorum.
Şerefsizim, seni çok seviyorum. Seni çok özledim, yapma. O nişan gününe dönmek için canımı veririm ben, yapma. Bir hata yaptım ya. Bak be...
Bağırma burada, beni rezil ediyorsun.
Yağmur bak beni evlendirecekler, yapma.
Yağmur, bir sorun mu var?
Sen kimsin la kauçuk?
Kardeşim bir kendine gel.
Hadi getir bakayım kendime beni. Kimsin lan sen? Ha? Kimsin lan sen?
Sevgilim. Burak benim sevgilim.
Hadi aşkım.
Burak benim sevgilim.
Hadi aşkım.
Sevdam Vakfı olarak Kızlara Ses Ol projesiyle eğitimsiz kalarak maddi bağımsızlıklarını elde edemeyen kadınları desteklemeye amaçlıyoruz. Bağışlarınız bu anlamda bizim için çok değerli. Sözü daha fazla uzatmadan vakfımızın kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Sayın Hülya Soykan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Leyla Hanım. Davetli listesinde adınız yok. Sizi içeri alamam.
Anlamadım.
Hülya Hanım'ın kesin emri var. Lütfen Leyla Hanım.
Hmm.
Leyla Hanım, Leyla Hanım. Leyla Hanım iyi misiniz? Leyla Hanım. Leyla Hanım şöyle.
Su, su, su.
Su. Hemen getiriyorum.